Zamanın ötesinde loş bir Viyana kahvehanesi, duvarlarda rüya tabloları, köşede stoacı bir heykel. Masada iki dev, purosunu tüttüren psikanalizin kurucusu Sigmund Freud ve karşısında sade bir bardak suyla oturan antik bilgeliğin temsilcisi Epiktetos. Aralarında gerilim değil, fikirlerin çarpıştığı bir sessizlik var. Freud, Sayın Epiktetos, sizin gibi bir bilgenin insan ruhunun karanlık labirentlerinde benimle konuşmayı kabul etmesi hem şaşırtıcı hem onur verici. Modern zamanlarda arzularımızın kaynağına dair görüşlerimiz sanırım oldukça farklı. Epiktetos, her insan ruhu anlaşılmaya değer Sayın Sigmund. Senin karanlık labirentler dediğin benim için irade ve akılla aydınlatılabilir bir alan. Arzular, evet, onlardan bahsedelim. Ama önce şunu sorayım. Bir insanı asıl üzen başına gelenler midir yoksa o olaylar hakkındaki düşünceleri mi? Biz Stoacılar ikincisine inanırız. Dış dünya kontrolümüz dışında ama ona verdiğimiz tepki, iç dünyamız tamamen bizim elimizdedir. Freud. İlginç. Peki, diyelim ki bir adam terfi beklerken reddediliyor. Sizce üzüntüsü sadece düşüncesinden mi kaynaklanır? Ben derim ki hayır. Belki çocukken babası tarafından sürekli yetersiz görülmüştür. Bu red, bilinç dışında saklı o eski yarayı deşmiştir. Üzüntü, şimdiki olaydan değil, geçmişin bastırılmış travmasından, içgüdüsel bir arzunun engellenmesinden doğar. Arzu, benliğin değil, daha ilkel ve güçlü olan idin parçasıdır. Onu basitçe düşünceyle yönlendiremezsiniz. Karanlıkta gürleyen bir canavar gibidir. Epiktetos, bu id dediğin canavar tasvirin ilginç Sayın Sigmund. Ama ben onu kontrol edilemez görmüyorum. Daha çok eğitilmemiş, dizginsiz bir ata benzetiyorum. Sahibi, yani aklımız ve irademiz onu tanımalı, gücünü kabul etmeli ama dizginleri sıkıca tutmayı öğrenmelidir. O adamın terfi alamaması dışsal bir olaydır. Ona, bu benim değersiz olduğumu kanıtlar diye düşünmesi, işte onu üzen budur. Oysa bu terfi kontrolümde değildi, elimden geleni yaptım, şimdi başka ne yapabilirim diye düşünse acı çekmezdi. Arzu, özellikle kontrolümüz dışındaki şeylere yönelik arzu, özgürlüğün zinciridir. Gerçek özgürlük, dış şeylere bağımlılıktan kurtulmak, içsel dinginliği ve doğamıza uygun yaşamayı seçmektir. Freud. İçsel dinginlik, güzel bir ideal Sayın Epiktetos. Ama bu eğitilmemiş at sadece dış şeylere değil, cinsellik, saldırganlık, güç, sevgi, korku gibi temel dürtülere yönelik arzularla doludur.
Bu arzular toplumun kuralları tarafından sürekli bastırılır. Bu bastırma bazen işe yarar ama çoğu zaman nevrozlara, kaygılara, hatta bedensel semptomlara yol açar. Mesela bilinç dışında babasına öfke duyan bir adam bu öfkeyi bastırır ve nedensiz baş ağrıları çeker. Burada sadece düşüncesini değiştirmek yeterli mi? Bastırılmış arzuyu fark etmek, onunla yüzleşmek gerekmez mi? Özgürlük, bilinç dışının karanlığından bilincin aydınlığına çıkmaktır. Epiktetos, bastırma ve bilinçdışı kavramların gözlemlenebilir gerçeklere işaret ettiğini inkar etmiyorum Sayın Sigmund. İnsan dürtülerini tanımalı, evet. Ama vurgum, bu dürtüler karşısında eylemlerimizin efendisi olmamız gerektiği. Bir öfke duyduğumda bu doğal olarak ortaya çıkabilir. Stoacılar duygusuz robotlar değildir. Ancak bu öfkeyle ne yapacağım tamamen benim seçimimdir. Onu bastırıp baş ağrısına dönüştürmek mi yoksa akıl süzgecinden geçirip bu öfke adil mi, bu durumu değiştirebilir miyim diye sorgulamak mı? Bilinçdışı dediğin karanlık belki henüz aklın ışığıyla yeterince aydınlatılmamış bir alandır. Özgürlük, akıl ile tutarlı yaşama gücünde yatar, arzularımızı köleleştiren değil, hizmetçi kılan bir güç. Freud. Peki ya rüyalar Sayın Epiktetos? Rüyalar, bastırılmış arzuların, korkuların dolambaçlı yollardan kendini ifade etme çabasıdır. Bir adam rüyasında sürekli uçurumdan düşüyorsa bu kontrolünü kaybetme korkusunu sembolize edebilir. Burada düşüncelerini değiştir demek ne kadar etkili olur? Rüyanın dilini çözerek, altında yatan çatışmayı anlayarak gerçek bir içgörü ve özgürleşme sağlanmaz mı? Arzular sadece bastırılmamalı, anlaşılmalıdır. Epiktetos, rüyalar, evet, zihnin geceleyin çalışma biçimi ilginçtir. Stoacılar da rüyaları önemser çünkü uyanıkken ne kadar ilerlediğimizin göstergesi olabilirler. Uçurumdan düşme rüyası gören adam belki gün içinde kontrol edemediği şeyler hakkında aşırı endişeleniyordur. Yine bir düşünce ve yargı sorunu ya da Seneca'nın dediği gibi rüyalar bize henüz öğrenmediğimiz dersleri hatırlatır. Onları bilinçdışı arzuların tezahürü olarak değil, aklımızın ve erdem anlayışımızın sınanması olarak görmek daha yapıcı değil mi? Önemli olan rüyadan sonra ne yaptığımızdır. Korkuya teslim olup günü mahvetmek mi yoksa bu sadece bir rüyaydı, şimdi gerçek olan şu an ve benim onunla nasıl başa çıkacağım diyerek irademi toparlamak mı? Özgürlük, dış etkilerden bağımsız olarak doğru olanı seçebilme kapasitesindedir.
Freud, sanırım temel ayrılığımız kontrol kavramında yatıyor Sayın Epiktetos. Sen, insan iradesinin ve aklının içgüdüler ve bilinçdışı süreçler üzerinde mutlak kontrolü olduğuna inanıyorsun. Ben ise benliğin, idin ilkel talepleri, süperegonun katı talepleri ve dış dünyanın gerçeklikleri arasında uzlaşma sağlamaya çalışan sıkışmış bir yönetici olduğunu görüyorum. Bu uzlaşma sağlanamazsa patoloji doğar. Özgürlük, bu içsel çatışmaları çözümlemek, bastırılmış olanı bilince çıkarmak ve benliğin yönetim alanını genişletmekle mümkün olabilir. Bu bir içsel diplomasi sürecidir. Seninki ise, hafif alaycı söylüyorum, daha çok bir içsel diktatörlük gibi, akıl her şeye hükmetmeli. Epiktetos, diktatörlük değil, eğitim, Sayın Sigmund. Bir atı eğitirsiniz, onu öldürmezsiniz. İd dediğin güçleri tanırız, onlar insan doğasının parçasıdır. Ama onlara teslim olmak değil, onları aklın ve erdemin hizmetine sokmak amaçtır. Kontrolümüz dışındaki şeylere takılıp kalmak yerine, kontrol edebildiğimiz tek şey üzerinde, kendi irademiz, yargılarımız ve eylemlerimiz üzerinde ustalaşmalıyız. Özgürlük, istediğim her şeyi yapabilirim değil, başıma gelen her şey karşısında doğru olanı seçebilirim demektir. Bir köle bile zihninde özgür olabilir, bir imparator ise arzularının kölesi. Freud. Bu son sözün çarpıcıymış Sayın Epiktetos. Kölenin içsel özgürlüğü, imparatorun içsel köleliği, psikanaliz pratiğinde de gördüğüm bir paradoks. Belki senin içsel eğitim dediğin, benim benliği güçlendirme dediğim süreç, aynı madalyonun farklı yüzleri. Arzuları tanımak ve anlamak. Benim vurgum, onları akılla yönetebilmek de senin vurgun. Bilinç dışını anlamadan onu gerçekten eğitebilir miyiz? Epiktetos, bu bir olasılık Sayın Sigmund. Belki senin kazman toprağı derinlemesine kazarak kökleri ortaya çıkarıyor. Benim çapam ise ortaya çıkan filizleri doğru yönde, güneşe doğru büyümesi için yönlendiriyor. Kökler karanlık ve karmaşık olabilir ama bitkinin büyümesi, meyve vermesi için yaprakların ışığa ihtiyacı vardır. Özgürlük, hem köklerin farkında olmak, hem yaprakları ışığa, akla ve erdeme çevirebilmektir. Arzular, kontrol edilmesi gereken vahşi otlar değil, doğru beslenirse güzel bir bahçe yaratabileceğimiz tohumlardır. Önemli olan hangi tohumları suladığımızdır. Freud ve hangi tohumların bilinç dışının nemli toprağında kontrolsüzce filizlendiğini görmek. Evet Sayın Epiktetos, belki bu diyalog bir başlangıçtır. Kökler ve yapraklar, karanlık ve ışık, anlayış ve irade.
Gerçek özgürlük bu ikisinin diyalektiğinde gizli. Sadece bastırmak da, sadece dizginlemek de değil, anlamak ve yönlendirmek. Peki, aşk Sayın Epiktetos, başka bir insana duyulan yoğun tutku. Senin mantığınla bu da kontrol edilebilir bir dış şey mi? Benim gözlemlerime göre aşk en güçlü ve tehlikeli içgüdüsel enerjinin tezahürü. Birini kaybetme korkusu, terk edilme travması, bunlar sadece düşünce değiştirerek aşılabilir mi? Yoksa burada çocuklukta ilk bakım verenle kurulan karmaşık bağın yankılarını mı duyuyoruz? Özgürlük, bu ilkel bağlanma ihtiyacının esiri olmamakta mı yatar? Epiktetos. Aşk, insan doğasının en yoğun tezahürü ama kritik olan bağlanmanın niteliği. Başka bir insanı kontrol edilemez bir dış şey olarak görmeye başladığımız anda zincire vuruluruz. Diyelim sevdiğin kişi seni terk etti. Senin yaklaşımın altındaki travmayı araştırmak. Benimki ise şu. Bu kişinin gitmesi kontrolüm dışındaydı. Onun özgür iradesine saygı duymalıyım. Acı çekmeme neden olan bu kaybın kendisi değil, hayatımın artık anlamsız olduğu düşüncesidir. Sevgiyi sahiplenme ve bağımlılıktan arındırmak gerçek içsel özgürlük alametidir. Freud. Yani Stoacılar hiç tutkulu aşk yaşamaz mı Sayın Epiktetos? Hiç aklı başından gider mi? Bu kadar kontrollü bir sevgi insanın doğasına aykırı değil mi? Yoğun duyguları bastırmak yerine onları anlamak, kökenlerini kavramak ve bu enerjiyi yaratıcı kanallara yönlendirmek daha sağlıklı bir özgürleşme değil mi? Karşılıksız aşkı şiire, müziğe dönüştürmek, arzuyu yok saymak değil, onu dönüştürerek özgürleşmek. Epiktetos. Reddetmek veya bastırmak değil, yönetmekten bahsediyorum Sayın Sigmund. Tutku ile akıllı sevgi arasında ayrım yapıyoruz. Bir anne çocuğunu yoğun sevgiyle sever, bu doğal. Ama çocuğun her hareketinde kontrolsüz kaygıya kapılıyorsa bu tutkudur. Bir heykeltıraşın mermeri şekillendirmesi gibi. Enerji ham haldedir, akıl onu güzel bir esere dönüştürür. Özgürlük, heykeltıraşın elindeki çekicin kontrolünü kaybetmemesidir. Freud. Bu yargıları düzeltmek meselesinde takılıyorum. Diyelim ki bir kadın çocukken terk edilmiş, bu derin bir güvensizlik yarası açmış. Yetişkinliğinde partnerinin her davranışını potansiyel bir terk edilme işareti olarak yanlış yorumluyor. Bu, senin dediğin gibi bir yanlış yargı. Ama bu yargının kökleri bilinç dışına itilmiş o travmatik anıya dayanıyor. Sadece şimdiki zamanda bu düşünce yanlış demek yeterli mi? Yoksa o bilinçdışı anıyı ve getirdiği duyguyu bilince çıkarıp onunla yüzleşmek, bugünün gerçekliği ışığında yeniden işlemek gerekmez mi? Bu olmadan doğru yargı sadece zayıf bir sıva gibi alttaki çatlağı kapatamaz.
Özgürlük, geçmişin hayaletlerinin bugünü yönetmesine izin vermemek için onları tanımak ve etkisizleştirmekle gelir. Epiktetos. Geçmişin etkisini küçümsemiyorum Sayın Sigmund. Ama şu anda acı çekmesine neden olan geçmişteki olayın kendisi değil, o kadının şu an partnerinin davranışlarına yüklediği anlamdır. Geçmiş dediğimiz şey de aslında şu anda zihninde tuttuğu anılar ve onlara dair yargılardır. Evet, bu yargılar derin ve güçlü olabilir, kökleri eskilere uzanabilir ama değişim şu anda o otomatik düşünce akışını yakalayıp, sorgulayıp daha gerçekçi ve faydalı bir yargıyla değiştirmekle mümkündür. Bu bir anlık iş değil, bir ruhsal disiplin, zihnin kaslarını güçlendirme çalışmasıdır. Senin yüzleşme sürecin bu disipline güçlü bir başlangıç sağlayabilir ama nihai özgürlük her an seçim yapabilme gücünde yatar. Geçmişin gölgesi ancak şimdiki zamanın ışığına çıkarılıp dönüştürülebilir. Freud. Disiplin, yüzleşme, anlayış, seçim. Belki ikimizin de vardığı nokta, özgürlüğün pasif bir durum değil, sürekli bir faaliyet olduğu. Bilinç dışının karanlık sularında kulaç atmak da, zihnin fırtınalı denizlerinde dümeni sıkıca tutmak da emek ister. Ve belki modern insanın en büyük düşmanı bu içsel çalışmayı yapmaya zaman ve enerji ayırmaması, dış dünyanın gürültüsüne kapılıp gitmesidir. Özgürlük biraz içsel yavaşlık gerektirir. Sessizlikte kendini dinlemek, düşünceleri gözlemlemek. Epiktetos. Tam olarak öyle Sayın Sigmund. Dış dünyanın hızına kapılmak içsel özgürlüğün en büyük düşmanıdır. Gerçek özgürlük, dikkati içe çevirebilmek, kendi doğamızı anlamak ve ona uygun yaşamak için gereken içsel boşluğu ve dikkati yaratabilmektir. Senin kazdığın derin kuyular, benim çapaladığım bahçe, ikisi de bu içsel alanı genişletmek, zihni dış gürültüden arındırmak için araçlar. Önemli olan o arınmış alanda şu anda neyi seçeceğimizdir. Arzularımızı tanıyıp anladıktan sonra onları akıl ve erdem ışığında nasıl yöneteceğimiz, işte gerçek özgürlük budur. Bu masadaki diyalog, o sessizliğe ve seçime giden yolda küçük bir meşale. Yolun açık olsun, ruhun kaşifi. Freud. Ve seninki de iradenin ustası. Belki bir gün bu meşaleyi başkaları da görür. İki dev, karanlık ile ışığın sınırında ayrıldı. Freud'un bilinçdışı kuyuları, Epiktetos'un irade bahçesi. Gerçek özgürlük, kökleri anlamakta mı, yoksa filizleri akıl ve erdemle ışığa yönlendirmekte mi yatıyor? Siz bu diyalogtan ne çıkardınız? Hangi fikir sizi en çok etkiledi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Farkındalık günlüğünde birlikte düşünelim. Zihninizi keşfetmeye ve hayata dair derin soruları sormaya hazır mısınız? Farkındalık günlüğünde her gün yeni videolarla içsel yolculuğunuza eşlik ediyoruz. Abone olun, bildirim zilini açın ve bu anlamlı serüvene katılın.